Mesela bu ay Aralık ayı. Ayın sonuna doğru bir şey var, bir yıl dönümü var. Ama biz yine çıkacağız, artist artist beylik laflar edeceğiz. Çocuklar, yirmi yedi Aralık Mehmet Akif'in, milli şairimizin, İstiklal Marşı şairimizin vefat yıl dönümü. Hadi bakalım saygı duruşu İstiklal Marşı, iki tane cümle kurarız saygıyla, sevgiyle. İki de şiir okuruz, varsa bir tiyatromuz, oyun oynarız, hoplarız, zıplarız, biter. Mehmet Akif'i tanıyor muyuz? Tanımıyoruz. Mehmet Akif bir öğretmen. Öğretmen kimlikli Mehmet Akif hayatımızda yok. Mehmet Akif bir akademisyen. Akademisyen kimlikli Mehmet Akif hayatımızda yok. Mehmet Akif bir aile babası. Aile babası kimlikli Mehmet Akif hayatımızda yok. Mehmet Akif Gazi Mustafa Kemal Paşa'ya milli mücadele sürecince kanıyla, canıyla, varıyla, yoğuyla destek vermiş bir nefer o, o haliyle hayatımızda yok. Ama Mehmet Akif diyor ki ben bütün görevlerimden istifa ettim. Eşi hanımefendi soruyor. Niye? Akif'in verdiği cevap, Ankara'ya gideceğim. Milli mücadelede adam lazımmış. Şahsi bir davet değil, bana davet gelmedi. Ama ben de gideceğim hanım diyor. Al diyor, bu aldığım son maaş. Akif Konya'da bu vaazı veriyor. Siz diyor neye ayaklanıyorsunuz? Padişahlık bitti diyor ya. Osmanlı dağıldı. Artık bağımsızlığımızı ele alma günü geliyor. Mustafa Kemal de bir Osmanlı subayıdır. Destek vereceksiniz diyor. Ayaklanma bitiyor. Ve Mehmet Akif'i oraya Gazi Mustafa Kemal Paşa yollamıyor. Meclis Başkanı Gazi Mustafa Kemal Paşa yollamıyor. Isparta'dan ben geçiveririm deyip kendi geçiyor. Adamlarımızı tanımıyoruz, adamlarımızı. Yıllardır İstiklal Marşı şairi diye sadece İstiklal Marşı'na hapsettiğimiz Mehmet Akif nasıl adammış? Şöyle içinizi titretmedim mi?